Onları çek, çek abi, oraya at abi, oradan alırız. Öldü mü?
Öncelikle Ramazan ayının müjdeleyicisi, üç ayların başlangıcı, Recep ayının Regaip Kandili tüm İslam ülkelerine ve ülkemize hayırlara vesile olmasını diliyorum. Bu geleneğimiz 113. yılı. Bu akşam burada yine toplandık halkımızla beraber. Burada halkımızla beraber olduk. İkramlarımızı yaptık, namazlar kılındı. Böyle de devam edecek inşallah. 113 sene önce buralar kırsal bölgeler, fakirliğin bol olduğu, yani kıtlığın olduğu dönemlerde böyle evlerde değil de bir yere toplanıp buralarda halkı çağrılarak, davet ederek camilerde, burası eski camilerde, buralarda güzel bir gelenek yapılmış. Bu geleneğimiz camilerde başlamış, ta o zamandan beri hala devam etmektedir. Daha güzel, daha manevi bir duygu. Namazlar kılınıyor, işte ikramlar yapılıyor. Herkes buraya dışarıdaki diğer mahallelerden de gelenler çok oluyor. Yani çok mutlu oluyoruz böyle bu manevi havayı halkımızla, komşularımızla, diğer mahallelerle birlikte kutlamak gerçekten güzel bir duygu. İnşallah bunu da devam ettireceğiz. Bakın çocuklarımız, gençlerimiz de burada. Bizler babalardan nasıl görmüşsek çocuklarımızı da biz buraya aşılıyoruz. Aynı bu şekilde devam edeceğiz.
Bu hemen hemen 110 sene devam eden bir gelenek. Ta bizim dedelerimizin dedelerinden kalan bir gelenek. Çok güzel sürüyor burada yani. Yıllardan beri var olan, devam eden bir gelenek. Çok güzel. Eskiden evlerden pilavlar yapılıp getirilirmiş, camide paylaşılırmış falan. Herkes sadece kaşını alıp gelirmiş. Çocuklarımızla birlikte geliyoruz. Ben işte görevli oldum, yardım ettim pilavın dağıtılması şeyinde. Yani bu geleneğin sürmesini biz de elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz. İnşallah daha uzun yıllar sürer. Sağ olsun muhtarımız bayağı bir çabalıyor, bunu devam ettirmeye çalışıyor. Cami cemaati olsun işte, cami görevlileri falan. Yani köyümüzün çok güzel bir geleneği bu yani. İnşallah daha yıllar uzun sürecek.